Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kedilerin mama kaplarını ayırdık. Böyle. Bu Aslan'ın mama kabı. Böyle suyu var. Ama burada da maması var. Hepsini yememişler tabi. Burada da Ponçik'i var. Ponçik. Çok yemişsin. Aslan daha az yemiş sanırım. Değil mi? Şurada da suyu var. Burada da yatakları var. Ay Ponçik neredesiniz? Pis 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 pis. Pis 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 pis. Neredeler ya? Yoksa siz odada mısınız? Bir bakalım. Ponçik, Aslan burada mısınız? Yoklar arkadaşlar burada. Terliklerimi alayım da. Aa buradalarmış. Aslan nerede? Hı? Ponçik. Aslan nerede? Gidip Aslan'ı bulacağız. Aslanım neredesin? Aslan. Pıs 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 pıs. Bu neydi ya? Neyse dalmış. Ay buradaymış benim aslanım. Benim aslanım benim buradaymış. Ne yapıyorsun sen burada? Hı? Ne yapıyorsun sen burada? Hı? Ne yapıyorsun? Bir de korkutma beni, tamam mı? Gel bakalım, alalım seni. Arkadaşlar aslanı yüklendim gidiyorum. <laughs> Kucağımda gidiyorum. Geri geldik. Hii, Ponçik neden kardeşim yiyorsun? Bak burada maman var. Gel bak. Hı. Arkadaşlar bu kadardı. Bu videoya tam otuz like gelirse bahçe turu yapacağım. Görüşürüz.